Herkese merhabalar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Yine muhteşem bir bölümü geride bıraktık. Tim tabii ki de Devran için hayatını verdi. Tim Devran'ın vurulma ihtimaline karşı harekete geçti. Fark ettiyseniz arkadaşlar, burada Kuduz aslında Devran'ı vuracaktı. Tim tabii ki de araya girdi. İmre'nin yaptığı bu hamle adeta Devran'ın vedasına neden olabilirdi. Tabii ki de önümüzdeki bölümlerde Devran ve İmre arasında bizleri tekrardan bir yakınlaşma bekleyeceğini düşünüyorum. Eskisinden de daha sıkı birbirlerine bağlanacaklar. Efsane bir bölüm bizleri bekliyor olacak. Deha dizisinde de senaryonun fark ettiyseniz değişmeye başladığını göreceğiz. Önümüzdeki bölümlerde artık sistem başa dönecek ve tekrardan İskender ve sistemini yıkmak için Devran'ın hamlelerini izleyeceğiz. Efsane bir bölüm bizleri bekliyor. Detaylar gelir gelmez de Deha ile ilgili buradan sizlerle paylaşıyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.